Ashab-ı Kehf'ten işaretler. Kutsal kitabımız Kuran-ı Kerim'de aktarılan geçmiş kavimlere dair kıssalar, insanlara pek çok konuda yol göstericidir. Peygamberlerin hayatları, kavimlerine yaptıkları tebliğler ve uygulamaları iman edenler için birer örnektir. Bunun yanı sıra Kur'an'da geleceğe dair işaretler ve müminlerin üzerinde düşünmesi gereken bazı sırlar da vardır. Kehf Suresi bunlardan bir tanesidir. Kur'an'ın Kehf yani Mağara isimli 18. suresinde Allah'ı tanımayan, inananlara karşı baskı ve zulüm uygulayan bir rejimden sakınmak için bir mağaraya sığınan gençlerden söz edilir. Ashab-ı Kehf'in yaşadığı şehir ve sığındığı mağara konusunda çeşitli kaynaklarda değişik yerler gösterilmektedir. Bu mağaranın neresi olduğuyla ilgili hem Müslüman hem Hristiyan kaynaklara göre en makul görünen birkaç yer vardır. Bu yerlerden biri Efes'te, biri Tarsus'ta, bir diğer görüşse mağaranın Afşin'de olduğudur. Genellikle Hristiyanlar tarafından kabul edilen görüş, Kehf ehlinin sığındığı mağaranın Efes'te bulunan 7 Uyuyanlar mağarası olduğudur. Ashab-ı Kehf'in Hristiyanlarca kutsal kabul edilen Efes'te yaşamış olması onlara göre büyük ihtimaldir. Bazı Müslüman tefsirciler de Efes'teki 7 Uyuyanlar mağarasının Kur'an'da bahsi geçen mağara olduğunu düşünürler. Ashab-ı Kehf'in yaşadığı yer olarak gösterilen ikinci yerse Tarsus'tur. Gerçekten de Tarsus'un kuzeybatısında Encülüs veya Bencülüs adıyla bilinen dağda Kur'an'daki tariflere uygun bir mağara vardır. Tarsus fikri birçok İslam aliminin de ortak görüşü olmuştur.
Hemen hemen tüm Hristiyan kaynaklar Kur'an'da Kehf suresinde haber verilen Kehf ehlinin sığındığı mağara olarak Türkiye'de 3 yerden bahsederler. Bunların birisi Efes'tedir, diğeri Kahramanmaraş Afşin'de ve şu an bizim dikkatimizi çeken yer ise Mersin'in Tarsus ilçesinde bulunan Yedi Uyurlar Mağarası'dır. Müslüman tefsircilere göre Kur'an'da bildirilen Kehf ehlinin sığındığı mağara ve olayların geçtiği yer kuvvetle muhtemelen yer olan Tarsus'tayız. Burada bulunan Yedi Uyurlar Mağarası'na ismini veren Yedi Uyurlar'ın Kur'an'da Kehf suresinde bildirilen Kehf ehli gençleri olduğu düşünülmektedir. Ve şimdi biz Kehf ehlinin sığındığı mağara olarak varsayılan Yedi Uyurlar Mağarası'ndayız.
Kehf suresinde bahsi geçen gençlerin bir mağaraya sığındıkları bildirilmektedir. Kehf ehlinin mağaraya sığınmalarının nedeni, dönemin baskıcı sisteminin oluşturduğu ortamdır. Kendi fikirlerini rahatça söyleyemeyen, doğruları anlatamayan, Allah'ın dinini gerektiği gibi tebliğ etmeleri engellenen Kehf ehli, çözümü bu toplumdan uzaklaşmakta bulmuştur.
İslami kaynaklarda Ashab-ı Kehf yani mağara arkadaşları olarak adlandırılan ve 7 genç kişiden oluşan bu arkadaş grubunun hikayesi şu şekilde. Ashab-ı Kehf Hristiyanlığı seçer ve putperestliği reddederler. Bundan dolayı da yaşadıkları dönemin din karşıtı hükümdarının baskı ve zulmü ile karşılaşırlar. Bulundukları topluma putperestliği terk edip Allah'ın dinine yönelmeleri konusunda birçok uyarılarda bulunurlar. Toplumun dine çağırmalarına kayıtsız kalmaları, imparatorun baskıyı arttırması ve ölümle tehdit edilmeleri sebebiyle gençler yaşadıkları yerden uzaklaşmaya karar verirler. Ayetlerde Allah'ı bırakıp imparatora ve din karşıtı bir sisteme boyun eğmeyi kabul etmeyen bu gençlerin şöyle dedikleri haber verilir.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Bizim Rabbimiz göklerin ve yerin Rabbidir. İlah olarak biz ondan başkasına kesinlikle tapmayız. Eğer tersini söyleyecek olursak, andolsun gerçeğin dışına çıkarız. Şunlar bizim kavmimizdir. Ondan başkasını ilahlar edindiler. Onlara apaçık bir delil getirmeleri gerekmez miydi? Öyleyse Allah'a karşı yalan uydurup iftira düzenden daha zalim kimdir?
Allah Kehf kıssasında inkarcı kavimlerinden ayrılan iman sahibi gençlerin yaşadıkları yerden uzaklaşıp mağaraya sığınmayı tercih ettiklerini Kehf suresinin bir başka ayetinde şöyle bildirir.
İçlerinden biri demişti ki, madem ki siz onlardan ve Allah'tan başka taptıklarından kopup ayrıldınız, o halde dağlara çekilip mağaraya sığının da Rabbiniz size rahmetinden bolca bir miktarını yaysın ve işinizden size bir yarar kolaylaştırsın.
Ayette Kehf ehlinin inkarcıların fikir sisteminden tamamen ayrıldıkları, uzaklaştıkları ifade edilmektedir. Bu ayrılık inkarcılarla iman edenler arasında fikri bir çatışma meydana getirmiştir. Ve inkar edenler Müslümanlar üzerinde bir baskı oluşturmuşlardır. Bu baskının neticesinde iman edenler kendilerini tamamen tecrit etme ve inkarcılardan tamamen koparma ihtiyacını hissetmişlerdir. Mağaraya sığınma da bu tecrit durumunu ifade etmektedir. İşte biz de şu anda ayette bahsi geçen Ashab-ı Kehf gençlerinin sığındığı düşünülen mağaradayız. Allah Kehf Suresi 14. ayette bu gençlerin kendisine iman etmede ne kadar kararlı ve sabırlı olduklarını da bildirmiştir.
Onların kalpleri üzerinde sabrı ve kararlılığı rapt etmiştik. Krala karşı kıyam ettiklerinde demişlerdi ki, bizim Rabbimiz göklerin ve yerin Rabbidir. İlah olarak biz ondan başkasına kesinlikle tapmayız. Eğer tersini söyleyecek olursak andolsun gerçeğin dışına çıkarız.
Ayette Kehf ehlinin gizlendikleri dönem sona erdiğinde kralın karşısına çıktıkları belirtilmektedir. Bu dönem Allah'tan başka güçlerin ilah haline getirildiği, inkarın insanlar arasında yayıldığı ve din ahlakından uzaklaşıldığı bir dönemdir. Müslümanların inançları baskı altına alınmıştır. Buna rağmen Kehf ehli krala hiçbir koşulda Allah'a bir olarak iman etmekten vazgeçmeyeceklerini, Allah'tan başka hiçbir şeye tapmayacaklarını söylemişlerdir. Eğer usulen de olsa tersini söyleyecek olsalar, bununla Allah'a karşı suç işlemiş olacaklarını samimi kanaatleri olarak ifade etmişlerdir.
Ahir zamanda insanların Yüce Allah'tan başka ilahlar edindikleri, inkarı yaygınlaştırdıkları bir dönemdir. Aynı şekilde ahir zamandaki samimi Müslümanların da dönemin baskıcı ve totaliter rejimleri karşısında imanlarını aynı kararlılık ve cesaretle korumaları gerekmektedir.
Dönemin baskıcı, zalim ve otoriter kralı karşısında gösterdikleri bu cesur ve kararlı tutum, onların samimi Müslümanlar olduklarının da bir delil niteliğindedir.
Her şeyi kaderde en güzel şekilde Allah yaratır ve Allah dilemedikçe hiçbir güç onlara bir zarar veremez. Bu gerçeği bildikleri için çok güzel bir tevekkül ve kararlılık örneği göstermişlerdir. Ayette geçen Rapt etmiştik ifadesi her şeyi kaderde Allah'ın yaptığına bir işarettir. İman edenlere zorluklar ve sıkıntılar karşısında sabretme gücünü de kararlılığı da veren Allah'tır. Ayrıca Kehf ehlinin Allah'a olan güçlü bağlılığının ve sadakatinin önemli belirtilerinden biri bu kişilerin genç olmalarıdır. Kehf ehli genç olmalarına rağmen bu gençliklerinin kendilerine sağladığı tüm imkanları Allah'ın rızasını kazanmak için kullanmaya adamışlardır.
Allah'a ibadet edebilmek için her şeyden vazgeçip bir mağaraya sığınmayı göze almış olmaları ve böylesine bir kararlılık göstermeleri, şüphesiz ki bu gençlerin Allah'a olan güçlü sevgileri, bağlılıkları ve sadakatleriyle açıklanabilir. Allah Kur'an'da Kehf ehlinin Allah'a olan güçlü imanlarını ve göstermiş oldukları teslimiyetli tavırlarını şöyle bildirir. Sen yoksa Kehf ve Rakim ehlini bizim şaşılacak ayetlerimizden mi sandın? O gençler mağaraya sığındıkları zaman demişlerdi ki, Rabbimiz, katından bize bir rahmet ver ve işimizden bize doğruyu kolaylaştır, bizi başarılı kıl.
Gençlerden oluşan Kehf ehlinin yaşadıkları alışılmışın dışında metafizik olaylardır. Hayatlarının her anı mucizevi gelişmelerle doludur. Kehf ehlinin mağaraya çekildikten sonra uzun yıllar mağarada uyudukları bir sonraki ayette şöyle anlatılır.
Böylelikle mağarada yıllar yılı onların kulaklarına vurduk, derin bir uyku verdik. Günümüzde de bir kısım Müslümanlar bir nevi rahmani uyku içindedirler. Bu sayede insanları dinden uzaklaştırmaya çalışan materyalist ideolojilerin sebep olduğu belaların dehşetinden ve şiddetinden etkilenmemektedirler. Bu maddeci akımlar yüzünden oluşan ahlaki dejenerasyondan, zulüm ve kargaşadan etkilenmeden Kur'an ahlakını yaşamayı sürdürmektedirler. Çeşitli din kaynaklarında Kehf ehlinin 7 gençten oluştuğu anlatılır. Mağaranın ismi de bu yüzden Yedi Uyurlar olarak anılır. Kur'an ayetlerinde kaç kişi olduklarına dair bilgi şöyle verilmiştir.
Sonra gelen kuşaklar diyecekler ki, üçtüler, onların dördüncüsü köpekleridir. Ve beştiler, onların altıncısı köpekleridir diyecekler. Bu, bilinmeyene gayba taş atmaktır. Yedidirler, onların sekizincisi köpekleridir diyecekler. De ki, Rabbim onların sayısını daha iyi bilir. Onları pek az insan dışında kimse bilemez. Öyleyse onlar konusunda açıkta olan bir tartışmadan başka tartışma ve onlar hakkında bunlardan hiç kimseye bir şey sorma. Bu ayette Kehf ehlinin kaç kişi oldukları hakkında zanla tahminlerde bulunan insanların durumundan bahsedilmektedir. Oysa ayette bu sayıyı sadece gaybın tek sahibi olan Rabbimizin bildiği ve bu bilgiyi de ancak az sayıdaki kullarına bildirdiği ifade edilmektedir. Ayetin devamında bilinmeyen bir konu üzerinde tartışmanın, sürekli yeni fikirler getirmenin, tahminlerde bulunmanın doğru olmadığı da bildirilmektedir. Böyle bir tartışma, ayette bilinmeyene gayba taş atma olarak ifade edilmektedir. Ayetin sonunda geçen, onlar hakkında bunlardan hiç kimseye bir şey sorma şeklindeki ifade ise, iman edenlerin vahiy ile bildirilenlerin dışında hiçbir bilgiye rağbet etmemeleri gerektiğini ifade etmektedir. Çünkü gaybı bilen Allah'tır. İnsanların kendi bilgilerine, zanlarına ve yorumlarına dayanarak ortaya attıkları yanlış rivayetlerin müminler nezdinde hiçbir kıymeti yoktur. Dolayısıyla kaynağı belli olmayan, ağızdan ağza dolaşarak gelen, kulaktan dolma aktarılan, uydurma rivayetlere, haberlere önem vermemeyi Allah bu ayetle yasaklamaktadır. Bu ayette dikkat çekilen bir diğer konu da Kehf ehlinin köpekleridir. Kehf suresi 18. ayette de, "Sen onları uyanık sanırsın. Oysa onlar derin bir uykuda uyuşmuşlardır. Biz onları sağ yana ve sol yana çeviriyorduk. Köpekleri de iki kolunu uzatmış yatıyordu" ifadesiyle Kehf ehlinin köpeklerinden söz edilerek Müslümanların hayvan sevgisine de dikkat çekilmektedir. Ayrıca Müslümanların güvenlik amacıyla bekçi köpeği bulundurabileceklerine işaret edilmiş olabilir. Müminler, hayvanları koruma amacının dışında onlara duydukları sevgi ve şefkat nedeniyle de yakınlarında tutarlar. Köpek, güvenilir bir canlıdır. Dostane bir tavrı vardır, sahibine sadıktır. Tehlikeyi hemen fark edebilecek kadar hassastır ve refleksi çok yüksektir. Dolayısıyla ayette, Müslümanların öncelikle Allah'a sığınıp daha sonra da kendilerini koruyup kollamak için bir tedbir olarak bekçi köpeği edinebileceklerine işaret ediliyor olabilir.
Kur'an'da gençlerin mağarada kaç yıl kaldıkları tam olarak bildirilmez. Bunun için yıllar yılı tabiri kullanılır ki sürenin çok kısa olmadığı buradan anlaşılmaktadır. Ayrıca kalış süresiyle ilgili insanların tahmini de oldukça uzun bir süre olan 309 yıldır.
Onlar mağaralarında 300 yıl kaldılar ve 9 yıl daha kattılar. De ki, ne kadar kaldıklarını Allah daha iyi bilir. Göklerin ve yerin gaybı O'nundur. O ne güzel görmekte ve ne güzel işitmektedir. Onun dışında onların bir velisi yoktur. Kendi hükmünde hiç kimseyi ortak kılmaz.
Kur'an tefsirlerinde Kehf ehlinin uyuduğu mağaranın ağzının kuzeye baktığından ve bu nedenle güneş ışığının içeri girmediğinden de söz edilir. Böylece mağaranın önünden geçen birinin içeriği görmesi de mümkün değildir. Bu durum Kur'an'da şu şekilde bildirilir.
Onlara baktığında görürsün ki, güneş doğduğunda onların mağaralarına sağ yandan yönelir, battığında onları sol yandan keser geçerdi ve onlar da onun mağaranın geniş boşluğundalardı. Bu Allah'ın ayetlerindendir.
Daha sonra Allah'ın takdir ettiği zamanda onun dilemesiyle bu gençler uyanmışlardır. Ayette Kehf ehlinin mağarada ne kadar süre kaldıkları ile ilgili aralarında bir konuşma geçtiği de aktarılırken ardından bir kişinin ne kadar kaldığınızı Rabbiniz daha iyi bilir dediği bildirilmektedir.
Burada önemli olan husus, anlaşılmayan ya da sonucu bulunmayan herhangi bir konu olduğunda müminlerin hemen Allah bilir deyip hayır ve hikmeti Allah'a bırakmalarıdır. Çünkü gaybı sadece Allah bilmektedir. O nedenle de insanların bilmedikleri bir konu üzerinde tartışmaları, cevabını araştırıp bulmaya çalışırken bunun sıkıntısını yaşamaları tevekküllü bir tavır olmaz. Önemli olan o anda gösterilen teslimiyet ve hemen kaderin hatırlatılmasıdır. Böylece aralarında bir sorgulama yapsınlar diye onları dirilttik, uyandırdık. İçlerinden bir sözcü dedi ki, ne kadar kaldınız? Dediler ki, bir gün veya günün birkaç saatlik kısmı kadar kaldık. Dediler ki, ne kadar kaldığınızı Rabbiniz daha iyi bilir. Şimdi birinizi bu paranızla şehre gönderin de hangi yiyecek temizse baksın, size ondan bir rızık getirsin. Ancak oldukça nazik davransın ve sakın sizi kimseye sezdirmesin.
Bu ayette müminlere başka işaretler daha bulunmaktadır. Bunlardan birincisi, müminlerin alışverişe gönderdikleri kişiden herhangi bir yiyecek değil, temiz yiyecek istemeleridir. İman edenlerin temizlik konusundaki hassasiyetleri pek çok Kur'an ayetinde bildirilmektedir. Kehf suresinin bu ayetinde dikkat çekilen diğer bir husus da, müminlerin her zaman için nezaketli ve saygılı olmalarıdır. Bu, Allah'ın Kur'an'da bildirdiği güzel ahlakın bir gereğidir. Ayetin sonundaysa, sakın sizi kimseye sezdirmesin diye belirtmiş ve bunun gerekçesi bir sonraki ayette açıklanmıştır. Çünkü onlar üzerinize çıkıp gelirlerse sizi taşa tutarlar veya dinlerine geri çevirirler. Bu durumda ebedi olarak kurtuluş bulamazsınız. Bu ayette taşa tutarlar ifadesiyle terörist bir karakter tarif edilmektedir. Günümüzde de dinsiz ideolojilerin etkisi altında kalan insanlarda bu karakter açıkça görülür.
Kehf suresindeki ayetlerde üzerlerine bir bina ve mescit yapılmasıyla ilgili tartıştıkları anlatılır. Tam da mağaranın yanında Encülüstan'ın doğu tarafında bu mescidin inşa edildiğini görüyoruz.
Onları görenler kendi aralarında durumlarını tartışıyorlardı. Bir kısmı dedi ki, onların üstüne bir bina inşa edin. Rableri onları daha iyi bilir. Onların işine galip gelen, sözleri geçenlerse, üstlerine mutlaka bir mescit yapmalıyız, dediler. Bu ayette, insanların Kehf ehlinin bulunduğu yere bir mescit yaptırmak hakkında konuştuklarından bahsedilmesiyle, iyi ve güvenilir insanların hayatlarını geçirdikleri yerlere binalar ve mescitler yapmanın makbuliyetine dikkat çekiliyor olabilir. Bunun amacı hem sevilen insanları yad etmek hem de bu vesileyle o mekanları bir nevi eğitim ve ibadet yeri haline getirmektir. Bu sayede faydalı düşüncelerin ve güzel ahlakın insanlar arasında yaygınlaşması sağlanacaktır. Bu gibi yerler, iman edenlerin bir araya gelecekleri ve birlikte Allah'ın adını anacakları mekanlar olacaktır.
Kehf suresi, Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ve pek çok İslam aliminin dikkat çektiği bir suredir. Kehf suresinde aktarılan Kehf kıssasında pek çok sırlar ve ahir zamana işaret eden birçok ifadeler bulunmaktadır. Kehf suresinin ahir zamanla bağlantısı bulunduğuna dair Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de pek çok hadisi mevcuttur. Bu hadislerden biri şöyledir.
Nevvas bin Seman el-Kilabi'den radıyallahu anh rivayet edilmiştir. Sizden kim Deccal'e yetişirse Kehf suresinin evvelini onun üzerine okusun. Bu surenin sonu Deccal'in fitnesinden kurtuluşunuzdur.
Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Müslümanlara Kehf suresini mutlaka okumalarını tavsiye etmesinin hikmetlerinden biri, Kehf suresinin ahir zamana bakan çok önemli işaretler taşımasıdır. Kehf suresinde ahir zamanda çıkacak olan Deccal'den ve onun yeryüzüne yaymak istediği dinsizlik akımlarından korunmak ve insanlığa bela getirecek olan bu fitneye karşı mücadele edebilmek için gerekli işaretler, ayrıca Müslümanların istifade edebileceği dersler bulunmaktadır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahir zamanda bu sureyi dikkatle okumayı ve ezberde tutmayı tavsiye etmesi bu duruma açık bir işarettir.
Kehf suresi, iman edenler için bir müjde de içermektedir. Bu müjde, Peygamberimizin de hadislerinde bildirdiği kutlu bir dönem olan ahir zamanın yaklaşmasıdır. Kehf suresi, bu açıdan bakıldığında İslam'ın ahir zamanda Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuruyla gelişen ve Hz. İsa Aleyhisselam'ın gelişiyle birlikte sonuçlanacak olan hakimiyet dönemlerine işaret etmektedir. Kur'an'ın pek çok ayetinden anlaşıldığı üzere Allah'ın istediği hikmete ve derinliğe ulaşan müminlere zafer ve hakimiyet müjdelenmektedir. Bu en son aşamadır ve Nur suresinde bize bildirilen bir müjdenin Allah'ın dilemesiyle gerçekleştiği bir dönemdir. Allah, içinizden iman edenlere ve salih amellerde bulunanlara vaat etmiştir. Hiç şüphesiz onlardan öncekileri nasıl güç ve iktidar sahibi kıldıysa, onları da yeryüzünde güç ve iktidar sahibi kılacak, kendileri için seçip beğendiği dinlerini kendilerine yerleşik kılıp sağlamlaştıracak ve onları korkularından sonra güvenliğe çevirecektir. Onlar yalnızca bana ibadet ederler ve bana hiçbir şeyi ortak koşmazlar. Kim bundan sonra inkar ederse işte onlar fasıktır.
Söz ettiğimiz bu dönem Allah'ın izniyle çok yakındır ve insanların bu konu üzerinde derin derin düşünmeleri çok daha büyük bir önem kazanmıştır. Bu nedenle tüm Müslümanların burada kısaca anlattığımız Kehf ehlinin durumunu ve Kehf suresindeki anlatılan diğer ayetleri de dikkatle düşünmeleri, her bir ayeti diğer Kur'an ayetleri doğrultusunda incelemeleri ve akılda tutmaları son derece önemlidir.